Merhaba Kova burçları. Açılımımıza başlamadan önce bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Evet. <clears throat> Öncelikle gündeminiz nedir? İçinde bulunduğunuz durum. Ona bakacağız. Evet, ermiş kartını görüyoruz. Belki de kendinizi sosyal hayattan çekip biraz kendi alanınızda, kendi kendinize vakit geçirme ihtiyacı duyabilirsiniz. Zaten bunu da yapmalısınız diyor ermiş kartı. Belki de birçok sorumluluğunuz olabilir. Ya da herkes sizden çok fazla beklenti içindedir. Ama sonuç olarak belki de onlara bunu ifade etmek durumunda da kalabilirsiniz. Yani ben sizin tekrar aranızda olacağım ama biraz kendi kendime düşünmem gerekiyor, bir şeyi değerlendirmem gerekiyor şeklinde. Zaten eğer aklınızda bir soru işareti varsa, çözmek istediğiniz bir şey varsa sadece kendi içinize dönerek bunu çözebileceğinizi, cevabı ancak kendi içinizde bulacağınızı söylüyor. Onun haricinde disiplinli olmanız gereken zamanlardan birindesiniz diyor aynı zamanda ermiş kartı. Yani belki de sizin uzun vadeli bir planınız vardır. Oraya istikrarlı bir şekilde acele etmeden ama gereken yerde gereken adımları attığınızdan emin olarak ilerleyin diyor. Yani burada süreci belki de takip etmelisiniz. Uyanık olmalısınız. Olması gereken yerde olması gereken adımları attığınızdan emin olmalısınız diyor. Bir de burada tabii ki belki de bugünlerde sizin dengenizi bozacak, sinirinizi bozacak vesaire bazı durumlar söz konusu olsa da olgun, ağırbaşlı tavırlar sergilemelisiniz. Her ne olursa olsun yetişkin pozisyondan olayları değerlendirmelisiniz diyor. Bir de bugünlerde belki de biraz daha detaylara odaklı olmalısınız. Bunlar hani özellikle o kafanızdaki soru işaretini çözebilmek için işinize de yarayabilir diyor. Bakalım sebebi nedir? Evet, zaten değerlendirme yaptığınız bir konuyla ilgili bakın bir şey olmuştur. Olmasını istemediğiniz bir şey olmuştur ya da olmasın dediğiniz şey olmuştur. Bundan kaynaklı bir sinir bozukluğu ya da bir kalp kırıklığı söz konusu olmuş olabilir. Siz değerlendirme yapmak üzere bir geri çekilmişsinizdir. Sadece kendi kendinize değerlendirin diyor bakın burada. Hani bir sonuca varana kadar bu konuyu artık başka biriyle konuşmayın. Burada ya belki de bu konuyla ilgili devam etme kararı alabilirsiniz ya da yönünüzü de değiştirebilirsiniz. Yani bitirebilirsiniz bu konuyu ya da bir kişiyi, eğer bir kişiyle ilgiliyse de.
Fakat burada duygusal kararlar değil de aklınızı mantığınızı daha çok ön planda tutarak kararlar vermelisiniz. Bunların iyi ya da isabetli olabileceğini söylüyor. Gelelim ilk karta. Burada ortak yapılan işler ya da eşinizle ilgili gündeminiz olacak ve de tavsiye konusu. Şimdi burada bakın bir yoksunluk duygusu içinde olduğunuzu görüyoruz. Belki de ulaşmak istiyorsunuz ama ulaşamıyorsunuz. Bundan kaynaklı olabilir. Bir şeyin eksikliğini hissediyorsunuz. Burada maddi bazı sıkıntılar da ifade edilir. Yapmak istediğiniz, ulaşmak istediğiniz bir nokta vardır ama ona ulaşamadığınızı düşünüyorsunuzdur, yapamadığınızı, sahip olamadığınızı düşünüyorsunuzdur. Ya da bir konuyla ilgili sizin bilginiz, beceriniz, tecrübeniz, yetenekleriniz buna el veriyordur o şeyi yapmaya. Ama bir engeli aşamıyorsunuzdur, o sizin canınızı sıkıyordur. Ya da geçmişte yanlış kararlar vermiş olduğunuzu görmüş olabilirsiniz. Bundan kaynaklı bu hissiyat içinde olabilirsiniz. Ya da işte daha önce yapabilirdim demenin pişmanlığı söz konusu olabilir. Fakat burada işte bakın siz sorun odaklısınız diyor. Tamam, yani canınızı sıkan bir durum olmuş ve bu konuda da haklı olabilirsiniz ama ben ne yapabilirim demelisiniz burada. Orada bulacaksınız diyor. Hem burada hani içine kapanma durumundan bir anda uzaklaşacaksınız. Hem de bunun ne şekilde çözeceğinizi de bulacaksınız diyor. Gelelim ikinci karta. Burada sizin değişim dönüşüm konunuz nedir acaba? Onu görmüş olacağız. Asılan adamı görüyoruz bakın. Şimdi asılan adam bir konuda hareketsiz kalmamız gerektiğini söylüyor. Yani biz belki de bir olaya müdahale etmek istiyoruz, yolunda gitmediğini görüyoruz ya da hoşumuza gitmeyen bir şey var vesaire. Ya da başka bir şekilde duygumuzu, düşüncemizi ifade edeceğiz, girişimde bulunmak istiyoruz. Yani bununla ilgili olarak. Ama orada bir tereddüt anı yaşarsınız diyor asılan adam. O tereddüt anı henüz vakti değil demektir aslında. Yani çok kısa bir süre sonra çok daha iyi bir fırsatla karşılaşacaksınız. O yüzden biraz daha gözlemci pozisyonda kalın. İyi şeyler olacak kabulüyle olaya, duruma bakın. Ve kısa bir süre sonra artık tereddüt etmeyeceğiniz bir fırsatla da karşılaşacaksınız diyor. Sakin olun, acele etmeyin diyor. Evet, gelelim üçüncü karta. Burada da hayatın anlamı diyoruz. Yani bu şekilde davrandığınızda belki de kendinizi çok daha iyi hissedebilirsiniz. Daha keyif alabilirsiniz belki de hayattan. Şimdi değnek şövalyesini görüyoruz bakın. Şimdi değnek şövalyesi tabii ki girişimci olmayı öneriyor elbette. Yani hareket iyidir diyen kartlardan bir tanesi. Zaten aslında adam sebep olarak çıkmış bakın. Hareketsiz kaldığınız bir konuyla ilgili çok kısa bir süre içerisinde zaten harekete geçmeyle ilgili uygun bir zamanla karşılaşacaksınız. Fakat bu süreç içerisinde bakın zaman zaman zorlanırsınız ya da yani bu işe başlarken de zaten zor gelir size. Ara ara da yine belki de fiziksel ya da ruhsal olarak zorlanacağınız zamanlar olsa da hareket iyidir diyor. Burada dikkat edeceğiniz şey Yani isteklisiniz zaten harekete geçmek konusunda ama çok zorlayıcı olmak konusunda biraz dikkat etmeniz gerekiyor olabilir. Ne kendinize aşırı yüklenin ne de çevrenizdeki kişilere aşırı yüklenin. Her ikisini de yapmadığınızdan emin olun. Yorucu olmadığınızdan emin olun diyor. Duygusal tepkiler verirken bunun abartılı aşırı olma eğilimi var. Bunlara da dikkat etmelisiniz. Ya da mesela önce kızıp bağırıp çağırdıktan sonra olayın durumu ne olduğunu kavramaya çalışmak gibi hata yapma potansiyeli olabilir bugünlerde. O yüzden daha sakin kalmaya dikkat etmeniz gerekiyor diyor. Bu şekilde kendinizi çok daha tabii ki iyi hissedebilirsiniz. Gelelim diğer kartı. Burada saygınlık konuları ya da kariyer konuları diyoruz. Yani bu şekilde davrandığınızda belki de çevrenizdeki kişilerin takdirini kazanacak olabilirsiniz. Şimdi yine burada da bakın bir girişimin tamamlanması gibi bir durum. Yani başlattığınız bir işi başkaları ne derse desin. Yani sizin kararınıza uysalar da ya da sizi anlasalar da anlamasalar da siz ne olursa olsun kendi bildiğiniz yoldan ilerlerseniz belki de yani bu şekilde bir saygı duyulma ya da takdir edilme gibi bir durum söz konusu olabilir. Çünkü kararınızdan vazgeçmediniz, arkasında durdunuz. Başkaları sizin arkanızdan gelmese de ya da işte başlattığınız bir işi yarım bırakmadınız, bunu tamamladınız vesaire. Yani bunun sonuçlarının daha iyi olacağını söylüyor. Yani siz burada kendinizi yalnız da hissediyor olabilirsiniz bakın. Hani beni anlamadılar diye düşünüyor olabilirsiniz. Neden onları harekete geçiremedim diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama değnek altılısı diyor ki bunlara takılmayın. Sizin arkanızdan gelmedilerse ya da sizinle aynı kararı almadılarsa bu onlardan kaynaklı. Hazır değiller çünkü. Hazır olduklarında arkanızdan gelecekler. Merak etmeyin, siz sonuçla ilgilenmeyin. Onların gözünde zaten saygınlığınız arttı. Merak etmeyin de diyor. Kendinizi takdir edin, zaferinizin tadını çıkarın diyor. Gelelim diğer karta. Burada da arkadaşlarınız ya da size yardımcı olacak olan kişilerle ilgili gündeminiz ve tavsiye konusu. Şimdi bu konuda da bir değişim dönüşüm yaşayacaksınız gibi gözüküyor bakın. Bir olay olur, bakış açınız değişir ve yavaşça uzaklaştığınızı fark edersiniz. Şimdi burada yavaş yavaş ani bir bitişten bahsetmiyoruz burada. Yani bir kişiden belki de yavaşça uzaklaşacak olabilirsiniz. Sizin için çok önemlidir, çok seviyorsunuzdur ama eskisi kadar artık sizin için önemli olmadığını fark ediyorsunuzdur. Ya da mesela burada bir davranışınız olabilir ya da arkadaşlarınızla size yardımcı olacak olan kişilerle ilgili gündeminizde bir konu vardır mesela, sizin için çok önemlidir ama bundan uzaklaşmaya başlarsınız. Öyle bir şey de olabilir. Ve bunlar gayet normaldir diyor ölüm kartı. Bize faydası olmayan şeyler zaten hayatımızdan yavaşça uzaklaşmalı ki yenileri girebilsin. Bize katkıda bulunacak olan şeyler hayatımıza dahil olabilsin.
Evet, gelelim son karta. Burada sizin <clears throat> hayaliniz, isteğiniz nedir? Onunla ilgili olacak. Şimdi Kupa 8'lisini görüyoruz bakın. Bir vazgeçiş yaşamış olabilirsiniz. Yine çok önem verdiğiniz, çok sevdiğiniz bir şey, bir konu ya da bir kişi olabilir. Yani artık demişsinizdir ki yani daha fazla çabalamama gerek yok. Benden bu kadar deyip bir vazgeçiş durumu söz konusu olabilir. Burada tabii biraz üzgün de hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Fakat Kupa 8 diyor ki aslında buradaki kişi neye sırtını dönüp gittiğinin farkında da olmayabilir. O yüzden bakın siz bu duygu durumundan belki de çıkmak istiyorsunuz ama <coughs> belki de bu konuya geri dönerek biraz daha çabalamanız gereken bazı şeyler var mı? Yani bunların sorgulamasını belki de yapmanız gerekiyor. Siz gerekli görmüyorsunuz belki de bunu ama işte daha sonra anlayabilirsiniz yani belki de neleri kaçırmış olduğunuzu belki de. Yani ondan dolayı burada hani üzgün olmaktan ziyade ne yapabilirim acaba, bunu telafi edebilir miyim diye düşünmeniz belki de faydalı olabilir. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Kader çarkını görüyoruz. Bir sürpriz gelişmeyle karşılaşabilirsiniz bakın. İçinde bulunduğunuz bir konuyla ilgili durumdan memnun olsanız da olmasanız da burada bir değişiklik olacağını söylüyor. Ve diyor ki kader çarkı böyle şeyler olabilir. Yani biz sadece kendimizi kontrol edebiliriz. Düşüncelerimizi, duygularımızı ya da davranışlarımızı. Ama çevremizdeki kişileri, olayları, durumları kontrol edemeyiz. O yüzden bizim tahmin etmediğimiz bazı şeyler başımıza geldiğinde bir gözlemci gibi, bakın aslan adamdaki yine tavra yakın bir tavır yine göstermemiz gerekiyor belki de. Bir gözlemci gibi bunları değerlendirmemiz gerekiyor. Belki de burada bizim fırsatımız gizlidir. O gözlerle bakmaya çalışmalıyız diyor. Ve hani olaylar, durumlar bizim istediğimiz gibi olmadığı zaman ya da tahmin ettiğimiz şeyler tahmin ettiğimiz gibi olmadığı zaman hani kendimizi belki de biraz çaresiz hissediyor olabiliriz. Bu kader çarkının en dışında oluyor olduğumuzdan hani savruluyormuşuz gibi de hissediyor olabiliriz. Ama biz bu durumları, olayları gözlemci gibi duygusal, aşırı duygusal tepkiler vermeden dahil olmaya çalışırsak, hemen hani taze gözlerle hemen olayı, durumu gözlemlersek eğer, değerlendirirsek o zaman kader çarkının merkezine doğru ilerleyeceğimizi ve artık bu durumlar gerçekleştiğinde hani duygusal olarak hırpalanmayacağımızı da söylüyor.
Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Ağzımızdan çıkan sözler bazen bizim ilacımızdır. Onun işine yarayacak olan benim ihtiyacım olan şey olabilir. Söylediklerimi dinlemeliyim. Evet, bu hafta açılımımız böyle. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.